Esenyurt'ta deprem kabini.
Şimdi ürünümüzü test amaçlı yıkım binasının altına soktuk ve deneme yapacağız şimdi. Ben içine giriyorum. Birazdan finalde görüşürüz.
Hasan abi! Hasan abi, yaşıyor musun? Çık!
Abi yok, kovayı koy, indirelim hadi.
Kendini falan sil böyle. Yıpranmışsın gibi.
Tamam, kovayı koy, çıkalım. Alalım hadi. Alalım alalım.
Bravo. Biraz gel. Biraz bravo.
Al abi al. Al abi kova.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ne hissettiniz içeride? Sağ salim çıktınız.
Biraz korku var tabii ki.